Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu yüzümde görmüş olduğunuz maskeyi yapacağım. Korona maskesi. Ben biraz böyle lastiğini sıkı yapmışım, o yüzden yüzüme çok oturuyor. Ama nefes alması gerçekten e, kolay. Ben e, bu normal maskelerle bizim iş yerinde kullandıklarımız e, şey maskesi üç M e, bu filtre olanlardan, onlar gerçekten nefes alması çok zor. Ama diğer tıbbi e, maskeler bu şekilde değil. Ama maske bulamayanlar, mesela ben P T T'den yaptım, henüz maskem gelmedi. Bu durumda olanlar, evden e, maske alamayanlar, yani çünkü biliyorsunuz maske satışı yasaklandı. Bu şekilde kendi maskelerini dikip kullanabilirler. Çok kolay yani, benim dikmem beş dakikamı bile almadı. Hem kesme hem dikme yaklaşık ortalama beş dakika falan. Yani hadi makinem kurulu değildi, onu da kurdum, on dakika olsun. İpliğini falan değiştirdim. on dakika olsun. İşte bu kadar kolay. Ha şunu belirteyim. Bir koruyuculuğu var mı yok mu? Ben bunu inanın bilmiyorum. Sağlık Bakanlığı bu konuyla ilgili bir açıklama yapmadı. Ama önlem önlemdir. Ağzınızı burnunuzu kapatmak her zaman bence önlemdir. Ben kendim de kullanacağım. Çünkü her zaman evde maske olmuyor. Hafta sonları olmuyor. Ee, kullandığınız maskeyi bir daha kullanmayın diyorlar. E, o zaman ne yapacağız? Ben her gün iş yerine gitmiyorum. Hafta sonu evdeyim. Eğer evdeysem de bir şekilde maske kullanacağım yani. Neyse arkadaşlar, hemen e, nasıl yaptığıma hızlıca geçeyim. Böyle bir kağıt kestim. yirmi beşe on beş santimetre olarak. Ben bunu kalıp olarak kullanacağım. Böyle de ince kumaşlarım var. Bunlar eski bluzumdan kalmaydı. Bunlardan kullanacağım ve ben bunu iki kat olarak kullanacağım. Diğer parçayı da üstüne koyuyorum. İkisini aynı anda kesebilmek için. Bir tarafını sarı, bir tarafını pembe yapmaya karar verdim. Kalıbımı da dört köşesinden güzelce tutturuyorum. Çünkü parçalarım küçük, keserken kaymasını istemiyorum. Tak kalıp olarak kullandığım kağıdı biraz kalın kestiğim için iğneyi batırmakta da zorlandım açıkçası. Siz küçük normal kağıt A dört kağıtlarından kullanın. Benimki biraz daha fon kartonu kıvamındaymış. Kenarlarından sıfıra sıfır kesiyorum. Çünkü ben bu kalıbı keserken yüzümü ölçtüm. O şekilde kestim kalıbımı. Yani dikiş payını vererek kestim. Hesapladım yüzümü ölçtükten sonra. Her köşesinden bu şekilde kestim. Artık yirmi beşe on beş santimetre iki tane bu şekilde kumaşım var. Kumaşımın sağından ve solundan bu şekilde pileler yapacağım. Karşılıklı. Göz kararı yapıyorum. Çok muntazam olmasına gerek yok. Zaten yüzüme taktığımda bu şekil bozuluyor. Muntazamlık bozuluyor yani.
Pilenin yapılış şekli hiç önemli değil. Ben elime geldiği gibi yaptım. Zaten tıbbi maskelerde de bu pilelerin bir şekli şemali yok. Kayık biraz. Biz de iş yerinde kullanıyoruz çünkü ben de dikkat ettim biraz nasıl olduğuna. Çok bir önemli değil. Bu gördüğünüz yerlerden, kenarlarından düz dikişle dikeceğim. Biraz yaklaştırdım ama sanırım görüntü kötüleşti. Uzun zamandır programı kullanmadığım için nasıl yaklaştırma yaptığımı hatırlayamadım. Bulduğum yaklaştırma zoom da bu şekilde oldu. Daha sonra bu altta ve üstte, yani çenemizin altına ve burnumuzun üstüne gelecek olan kısımları içine doğru incecik kıvırıyorum. Bu şekilde düz dikişle dikiyorum. Yaklaşık yarım santimetre falan bunun genişliği. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi incecik. Şimdi de bu kenarlarından lastik geçirmek için yer dikeceğim. Bu şekilde yine iki kez kıvırıyorum. Yine kenarından dikiyorum. Burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Ben önce bir tarafını diktim, sonra diğer tarafını diktim. Çünkü parçam çok küçüktü. Altına yerleştirmede zorluk çektim. Ortasından yerleştirdiğim için bu şekilde yaptım. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Elimde böyle incecik bir lastiğim var. Bu normal lastikten daha ince bir lastik. E, nereden geldiğini hatırlamıyorum bile. Böyle küçük bir çengelli iğne yardımıyla diktiğim yerden, bu şeritten, oluktan, işte lastik geçirme yerinden artık nasıl adlandırıyorsanız geçiriyorum. Ucunu da sıkıca bağlıyorum taktığımda çözülmemesi için ve elimle bunu da böyle ger iyice sıkıştırıyorum ki açılma var mı yok mu kontrol ediyorum. İki lastiğini taktıktan sonra bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok basit. Bunu hiç dikiş bilmeyenler için anlattım aslında ben. Lastikleri de bu şekilde.
Sonunda tekrar göstermek istedim. Bu şekilde lastikleri. Bu şekilde. Yani benim yüzüme tam oturdu. Ama boşluk bırakacaksanız şuraya tel koymanızı öneriyorum açıkçası. Ee, ama benim boşluğum kalmadığı için tel falan koymadım. Bu telde şöyle bir pratik çözümüm var onunla ilgili. Bu ekmek alıyorsunuz paketli. Bu ekmeklerin e, bağlamak için teller var. Onlardan kullanabilirsiniz. E, ben birkaç tane daha maske örneği yapacağım. Bu o, o zaman da bu telleri kullanacağım. Ben yine çok uzattım <laughs> arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.